Of ya, keşke annemin yanına gitseydim daha iyiydi. Anne! Anne! Efendim kızım. Ya lütfen parka gidebilir miyim? Hayır kızım. Bak işim bitince zaten parka gideceğiz. Ama senin işin çok uzun sürüyor. Ama kızım. Hayır bak olmaz dedim. Ama neden? Neden biliyorsun zaten. Nedeni de ne? Nedeni de ne diyor ya? Ne diyor ya? Ne diyor ya bu gerizekalı? Bir daha da öyle yapma tamam mı tatlım? Gizlice gitme. Gizlice gitme yoksa ona göre herkesi yayınlarım. Hayır lütfen. Şimdi gel yemek hazır. Of ya tamam. Tamam mı? Tamam. Şimdi görürsün sen. Ne dedin? Ay ya şimdi sana görürsün dedim. Seni her zamanki gibi duyuyorum. Bir daha ha, öyle deme bak. Şimdi ben bunu aldım. Gideceğim yemeğe, yemeğe tost makinesini koyayım. Tost değilsin diye bak tost da yaptım. Sen gidiyorsun. Sen gidiyorsun. Sen gidiyorsun böyle yapıyorsun bak. Uyudu yalandan da. Ağlıyor nasıl da. Ağlama kızım. Bak sana birazdan makyaj seti alacağım. Hem de aldım çilekli. Ay lütfen anne bana göstersene. Göstermeyeceğim. Çünkü gizlice parka gittiğim için. Öf ya. Gizlice parka gittiğin için. Şimdi bu son. Anladın mı beni? Anladın mı? Aa, arkadaşlar yanı yayınlamıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi gidelim. Yerime bakalım.